Merhaba arkadaşlar, biz sizlerle beraber arkadaşlar yeni event gelmiş. Hiçbir videodan bakmadım, hiçbir şey de bilmiyorum hakkında. Ama arkadaşlar yani bedava alınabilecek bir şey keşfettim. Allah Kur'an çarpsın. Allah çarptım. Vallahi billahi bak vallahi billahi ben nasıl alındığına bakmadım bedava eşyanın. Ama arkadaşlar çok kolay bir yolu varmış. Arkadaşlar yani nasıl buldum derseniz adamların olduğu yerde adamlar o kadar çok doluydu ki, o kadar çok kişi vardı ki ondan fark ettim. Oğlum bu kadar kişi neden geliyor oraya dedim. Bir bakayım dedim. Oha. Bir de ne göreyim. Çok güzel şey veriyor. Arkadaşlar kaykay oyunu bu arada. Ben bu oyunu başka hesabımla oynadım böyle. Hani öyle anlatıyorum ya. Başka hesabımla oynadım, hiç almadım. T diye bir şey yapıyorsunuz. Ben orada 4 level çok yakınım ya da 4 level olmuşum. Evet, o hesapta 4 level olmuştum. Şimdi gamer hesabı. Ben o hesapta çok iyiyim ve Pet Simulator X'i bitirdim sayılır o hesapta. Çok az kaldı. Onun videosu da gelecek arkadaşlar. Pet dağıtma videosu gelecek. Ben daha Umut'a zar zorla peti verebildim. Bunun dolayı sonra gelecek. Arkadaşlar evet, bu şekilde olursa bu şekilde oluyor. Sonra bir süre sonra düzelir. 30 saniye. Yani en fazla 30 saniye gibi. 15 saniye de oluyor. Yani. Buna göre bilinmez. O düzenleşmesi internette biraz hızlı oluyor. Neyse. Para kastımız diyelim. Ben 75. Şimdi arkadaşlar nereden alıyorum derseniz arkadaşlar. Arkadaşlar şurada bak. Arkadaşlar şapkaya bak diye item insele yazıyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar burada çanta var. Ama arkadaşlar herkes almış galiba. Ve arkadaşlar buradan ok diyorsunuz. Arkadaşlar bu oyun içine kullanılamıyor. Ama bütün oyunlarda kullanılıyor arkadaşlar. Gerçekten kötü değil, ben sevdim. Arkadaşlar sadece çanta, siyah bir çanta bunu veriyor diye. Ben sadece bunu veriyor diye biliyorum. Başka şeyler de. Arkadaşlar bu arada sadece 17 saatiniz var. Sonra alın falan demeyin. Hemen alın yani. Çünkü arkadaşlar 17 saat olduğu için yani beklemeyin arkadaşlar. Çok az kalmış. Zaten ben daha şimdi gördüm oyunu.
İlk çeken şeylerden birisi olabilir mi? Ve arkadaşlar bir tıkladığınızda bak bu şekilde oluyor. Arkadaşlar çok iyi değil mi ya? Arkadaşlar peki. Bekleyin arkadaşlar. Ya arkadaşlar şu şekilde yapın. Göstereceğim de. Ya çık oradan. Neyse. İşte bir diyorsunuz ve bakın. Arkadaşlar peki azıcık bir yere bastığınızda bu kadar zıplayabiliyorsunuz. Çok bir yere bastığınızda bayağı bir böyle zıplıyorsunuz. Çok iyi bence. Güzel sistem yapmışlar. Ben sevdim yani. Ve oyun da çok güzel. Kaykay oyunu çok hoşuma gitti. Kontrolü birazcık zor. Telefonda oynanır çok zor. Bu da böyle çok iyi. Bu da böyle. Dördüncü wow. Çok. Lan! Yani bir tane oyunda öyle bir şeyin olması gerçekten beni birazcık şey yaptı. Hani kötü bir oyun gibi hissettirdi ama ben de sevdim. Bunu sevdim. Hop hop. Ha arkadaşlar bu arkasına oluyor arkadaşlar. Arkasına en pahalı ne alabilir? 50 TL şunu alalım arkadaşlar. Arkasına koyacağız bunu. Önüne ne koyalım arkadaşlar? Önüne arkadaşlar güzel şeyler koyun. Ben size söyleyeyim. 1800 yanmaya çalışın. Bence ama arkadaşlar zor olur şunu. Bence yanmayın yani. Alın şunu. Ben onu aldım direkt. Arkadaşlar Keyboard, door. Ben nasıl yapsam siyah olsun. Bak, evet, train. Yo lan oyunda train bile var. Ben bu kadar beklemiyordum bu oyunu. Herhalde tabii ki de bunu alırdım. Ama arkadaşlar ha bilet de alıyormuşlar. Bu bilet ne? Ki bakmam lazım hemen. Yani videoya bakmayacağım tabii ki de. Yani hatta videosu bile çekelim ona emin değilim. Ben YouTube'a hiç girmedim arkadaşlar. Mesela Roblox videoları izleyen birisiyim yani Roblox. Ama izlemiyorum. Neden ben de bilmiyorum. Oha! <laughs> Oğlum çok komik değil mi ya? Çıkma ama çok komik değil mi ya? <laughs> Neyse arkadaşlar. V'ye basalım. Acaba V. V buna işe yarıyor. Tamam. Ve o şekilde yapıyor. Hop. Tamam, onu T'yi arkadaşlar V yapınca sadece gidiyoruz. Tamam, anladık. A'ya basınca ne? Lan! Allah belanı vermesin. <laughs> Bu ne ya? Yuh. Tövbe tövbe ya. Estağfurullah, bu ne ya? Arkadaşlar. Oha. Oğlum. Bir Roblox oyununda olabilecek en... Arkadaşlar ben böyle bir oyun anlıyorum. Arkadaşlar şu an demin ne olduğunu gördünüz. Hatta edit bile yapabilirim hiç. Oğlum bu ne ya? Allah belanı versin. Bu ne? Oğlum ya. Yani Roblox oyunu Roblox. Arkadaşlar ben Roblox'u bırakıyorum, ben size geçiyorum. <laughs> Allah Allah oğlum, tövbe estağfurullah. Bu oyunu bir de Roblox falan yapıyor. Bu. Vans yapıyor değil mi bu oyunu? Ben senin Vans'ını da <laughs> yapacağın oyunu da küfür söylemek istemiyorum, sonra linçlerim. O yüzden kötü yani. Ayrıca bu paraları topluyorsunuz işte. Kendinize böyle şeyler yapıyorsunuz falan filan. Güzel bir oyun. Tabii ki bir yerden sonra sıkması o da Pet Simulator gibi. Arkadaşlar bu arada Pet Simulator X çekilişi gelecek. Eskiden başlatmıştım da sadece bir kişi aldım benden. Bu sefer canlı yayın yapmaya çalışacağım. Gene neler abicim. Gel ben devam bak. İstersen arkadaşım falan gelsin, yine de vereceğim yani. Arkadaşım arkadaşım. Arkadaşlar bunlar da Robux'lar. Hepsi Robux, hepsi Robux. Ben hepsine baktım. Hepsi Robux. Bir şu bedava. Oğlum. Bir de biliyor musunuz? Bak bu tişört ya, bakın bakın. 50 Robux'a tişört var. Hayvan biz ya. Hani bizim 10.000 Robux'umuz var ya, hani olabiliriz. Oğlum siz hayvan mısınız ya? Bir tane Robux 5 Robux olur. Bunlar ne kadar? Lan ne oluyor? Evet tamam. Ne lan? Oha! Çok güzel ayakkabı verdi lan. Oha! Abicim inanamıyorum. Oha çok güzel ya. Mükemmel. Mük mük. Oğlum ben bunu hiçbir yerde görmedim. Aslında bu adam ne yapıyor? Koştu. Oğlum çok güzel bir şey verdi ya. Gene bir şey verme.
Tamam, sağ olun falan da diyor abi. Yoksa verdim saniye. Yani kısacası ben oyunu sevdim ama sıkıcı bir oyundur diye düşünüyorum. Arkadaşlar burada ben 2 günde 3 günde oyunu bitirdim sayılır ki yani. Şu ana kadar ikinci günümdeyim. Şu an Pet Simulator X'i bitirdim sayılır ben. Yani kanka hem de arkadaşlar bir de ben şey hesabımda yapıyorum. Yan hesabımda. Yani düşünün ya, yan hesabımda öyle yapıyorum. Yan hesapta yani. Arkadaşlar peki ben neden yan hesabımda kasmıyorum Pet Simulator X'i? Şöyle bir şey diyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben parayla yumurta alınca bana o yumurta gelmiyor. Yani aldığım o yumurtadaki şey gelmiyor pek. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Hepinize iyi kaykaylar. Görüşürüz. Bay bay.